Yavrum! Çölleri açtım senin için. Geldim buralara.
See them safely to
Siz gidin bira için. Rahatınıza, keyfinize bakın. Ben ben giderim Lilith'e hep. Tamam. Tamam oğlum. Ekmek almaya da ben gideyim. Tamam.
Soulstones are no
Sen ne ara geldin? Ben beygirle
There's the Donan I remember.
çıldırıyorum. Bu mantıksızlığa. Gerçekten atla geldim burada bir...
I cannot.
Are you all right?
Animasyon çok kötüydü ya. Çok kötüydü ya. Hiç et bu ne?
Two more shrines to go.
I'm fine.
Diablo and then Mephisto. Stay strong.
El Diabolos.
<laughs> Hayır ya. Ağlamak istiyorum ya. Hayır. Attan inseydim. Buradaki skill nerede? Nereye gitti? Bir dakika bir dakika. Ben... Aa, ben skill'leri en son çıkmadan değiştirmiştim değil mi? Yerlerine koymamış. Ya sabır. Ay! İmdat. İmdat. <laughs> İmdat. Bak bu odayı bana verin mesela. Ben şuraya yatağımı atayım ya. Senin yüzünden yık yıkmayın ortalığı. Odamı bozdular ya. Ben yatağımı atıp burada takılacaktım.
Your mind and gaze into the eye.
Canlandırıyorum şu an. Bakayım. Gelmiş mi? Bakıyorum. Bakayım. Gelmemiş. Biraz daha bakayım. Bakayım. Canlandırıyorum. Can Bakıyorum. Gelmemiş. <laughs> Aa! Canım! İşte bu. Sonunda. <laughs> Sonunda. Şu karın bölgesi olduğu gibi aşağı gidiyormuş bu arada. Mutluyum. <laughs> Bugün keyif alıyorum. Oturup böyle kendi aralarında sohbet falan ediyorlar ya. Ben oynadığım için böyle tık tık giderken onların hep sohbetlerini dinlerdim böyle. Şimdi düşünceniz doğru. Anlıyorum, baktığınız tarafı anlıyorum ama sizin insanlara yaptığınız da aynı şey. Salak yerine koyuyorsunuz herkesi. Sen çok güzelsin. Ha öyle miyim? <laughs> Tamam o zaman.
Şimdi bir soru soracağım. Tamam, yaşamak istiyorsun, bunu anlıyorum. Öldürülmek, canın acımasını falan istemiyorsun. Ama burada daha uzun süre yaşamanın bir mantığı var mı? Yani elinde sonunda seni yiyecekler, çok belli. Öleceksin ve ölene kadar da burada kalacaksın. Dışarı çıkamayacaksın. Dışarı çıkmanın bir ihtimali yok. Daha uzun süre burada yaşamanın mantığı ne? Bazen çok sorguluyorum, gereksiz.
History. You seem reliable. Thus far.
Şimdilik ha?
Do not prove me wrong.
Biz tanışalı ne kadar oldu köpek? Köpek! Koca iki tane biyomdur senin peşinden geldik. Farkında mısın? Şu an çok sinirlendim. Güvenilir birine benziyorsun. Yavşak! <laughs> Peşinden geldik lan! Sonuç olarak dolaylı bir şekilde Mephisto ile işbirliği yapacağız, değil mi? Ben bu olaya okeyim. <laughs> Tamam, şimdi şu an hikaye benim istediğim şeyde aktığını hissediyorum. Şimdi yani bence de Elias yanlış bir şey yapmamış. Ben okeyim ama e, insanları yönlendirme şekillerinden hoşlanmıyorum. O yüzden ben Mephisto tarafındayım. All hail Mephisto. De renderlıyor her girdiğinde. Ha, sen mi attın? Okey. Okey. Bir de link atmış ya. Varmış sadece. Kasma artık!
By your hand, the way will be open.
Ne oldu peki şimdi, ne oldu? <laughs> Gerçekten çıldıracağım. Sorun ne? <laughs> Ne? Abi hayır ya. Hayır ya. Ölmek üzereydi boss. <laughs> Bir dakika, ne kadar canı vardı onun? Ya abi, kalan cana bak. Bir dakika, şeyden gözükmüyor. Dur. Dur, gözünü seveyim. Kalan cana bak. Kafayı yiyecek. Çıldıracağım. Kalan cana bak. Kalan cana bak. Birol abinin kalan canına bak. Ya minimum yarım saattir kesmeye uğraşıyorum ben onu. Canım çıktı döne döne deli dana gibi. Tavaf ettim lan orayı. <laughs> Ağlayacağım. Ah! <laughs>